Bir dem gelir, şadi olur. Bir öyle bir an gelir ki biz mutlu, mesut, bahtiyar oluruz. Mutluluktan uçarız. Ama bir dem gelir, gözlerimizden akan yaşları durduramayız. Şimdi size soruyorum. İçinizde bazen sevinip bazen üzülmeyen bir Allah'ın kulu var mıdır? Gördünüz mü? Olur mu? Mümkün mü böyle bir şey? Bak Yunus da diyor, ben de böyleyim diyor. Birden sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi birden beşaretten doğar hoşbahar. Bazen öyle haller başımıza gelir ki artık kışa mevsim, hani türküde geçer ya, mevsimi baharımı kışa döndürdün falan, hep türkülerde aynı hikmetten beslendiği için aynı şeyleri söylüyorlar. Başımıza öyle şeyler gelir ki bir yakınımızı kaybederiz. En mutlu, en güzel haber, en güzel çağımızda o çağımız bize artık baharsak kışa döner. Kış gibi algılarız. Ama bazen de o kış gibi hallerden de öyle bir müjdeli haberler gelir ki, öyle güzel haberler alırız ki, o mutsuz olduğumuz, artık dünyaya gözümüzü kapatmak istediğimiz anda yeniden bir ümit doğar. Yeniden hayata bağlanırız ve geleceğe ümitle bakarız. Hoş bağ ile bostan olur. Her şey güllük gülistanlık güzel olmaya başlar. Ümidinizi kaybetmeyin. Her zemherinin bir baharı, her baharında bir kışı var. İşte bu zemheri ve bahar döngüsüne de biz hayat diyoruz. Yunus bunu yaşamış. İçimizde bu döngüyü yaşamayan var mı? Yaşamayacak olan var mı? Hangimiz de hele şu geçtiğimiz 2 sene içinde işte zemherimizi bir kalktı bir virüs, bütün dünyanın baharını zemheri yapmadı mı? Ondan sonra kalktı bir aşı buldu, o zemheriyi de baharı döndürdü şeklinde yorumlarsam biraz çağdaş bir yorum olur ama bu da anlaşılır, bu şekilde de yorumlanabilir. Birden çıkar arş üzere, birden iner tahte sera. Bazen zaman gelir göklere uçarım. Öyle manevi haller yaşarım ki göklerde inmişim, uçarmış gibi olurum. Bazen toprağın altına düşerim. Bazen bir katre olurum, bazen umman gibi hissederim. Hepimiz de bazen bir dünyayı devirecek güçte hissederiz kendimizi. Bazen de kolumuzu şu olduğu yerden şu kalemi kaldıracak güçte hissetmez miyiz? Birden cehalette kalır, hiç nesneyi bilmez olur. Birden dalar hikmetlere, Calinus Lokman olur. Bazen hiçbir şeyi bilmeyecek gibi cahil oluruz. Hiçbir şey bilemeyiz, hiç haberdar olmayız. Gözümüz, gönlümüz her şeye kapalır. Ama bazen bir açılırız, Lokman Hekim gibi, tıp alimi meşhur Celinus gibi olur, her şeyi biliriz. Birden dev oluruz, peri oluruz, viraneler gibi, viranelerde yaşarız. Birden de gelir. Süleyman oluruz. Birden uçar Belkıs ile Sultanı İnsücan diyor ya. Sultanı İnsücan kim? Süleyman peygamber. İnsanların ve cinlerin peygamberi. Belkıs da onun işte Yemen ellerinden Yemen'den aldığı Seba Melikesi. Evlendiği Seba Melikesi. O hikayeye göndermede bulunuyor. Bazen Seba Melikesi ile evleniriz. Biz insanların ve cinlerin sultanı oluruz. Bazen de viranelerde yaşayan devler peri oluruz. Bazen mescitlere varırız, yerlere kapanırız, secdeler ederiz. Bazen de kiliseye gideriz, İncil okuruz, ruhban oluruz, rahip oluruz, onların keşiş oluruz. Birden gelir bazen ölüleri İsa gibi diriltiriz, öyle güzel sözler söyleriz ki ölü kalpleri diriltiriz. Bazen de bu ölü kalpleri diriltmenin vermiş olduğu kibirle Firavun ve Haman gibi dünyada kibrin, zulmün temsilcisi olan birkaç isimden biri oluruz. Birden döner Cebrail'e rahmet saçar her mahfile. Bazen Cebrail'e döneriz ve bulunduğumuz her yere, gittiğimiz her meclise rahmetler saçarız. Birden geliriz, yolumuzu şaşırır, sapıtırız. Miskin Yunus gibi diyerek tevazu gösteriyor. İşte burada Yunus Emre insanın her halinin her halinin bir diğer halinden farklı olduğunu, günü gününe uymadığını, halden hale geçtiğini, mevsimler nasıl değişiyorsa insanların da halden hale girdiğini ve bu halin de normal olduğunu bize gösteriyor. Ama bu hal normal, bundan dolayı üzülmeyin, kendinizi yese düşmeyin. Bunun sonucunda olması gereken şey ne olduğunu da bize işaret ederek sözlerini tamamlıyor. Ben de sözlerimi Yunusların ölmediğini, hepimizin içinde biraz Yunus Emre, biraz Hacı Bektaş Veli, biraz Nasrettin Hoca, biraz Karacaoğlan bulunduğunu bilmenizi, bize düşen şey sadece üzerindeki birikmiş olan o tozu üfleyip o tozu silkelemeniz halinde içinizde, gönlünüzde o ulu pınarlardan akan damlalarla yetişmiş çınarları göreceğinize inanmanızı isterim. Çünkü biz bu topraklarda doğduk, büyüdük, bu pınarlardan beslendik. O anne sütünün helal süt emmiş birisi, hep derler değil mi? Büyüyünce helal süt emmiş çocuk, ondan şunu yapmaz, bunu yapmaz deriz. Annesinin sütünün helalliği Çocuğun büyüdüğünde yapıp yapmayacakları belli olur. İşte biz helal süt emmiş topraklarda yaşıyoruz. Hepimizin emdiği sütte Yunuslar, Hacı Bektaşlar, Mevlana'lara var. Dolayısıyla bizden de kötü insanlar çıkmaz. Zaman zaman bazı şartlar bizi zor durumda bırakarak istemediğimiz şeyler yapmak zorunda bırakabilir. Ama özü itibariyle bizim insanımız iyi. Bize bu iyiliği hatırlatacak kişilere ihtiyacımız var. Yunus Emre de bunlardan biri. Bu iyi insanları hatırlatmaya vesile olan iyi insanları teşekkür ederek sözlerimi tamamlıyorum. Saygılar sunuyorum.
Şimdi Yunus'u iyi bilen insan 20 dakikayı da ölçüp biçiyor. Efendim şöyle bir şey söyleyeyim Muammer Bey. Hak yolunu gözler isen gel yanalım dostlar ile. Aşk izini izler isen gel yanalım dostlar ile diyor. Hep yanacağız, dostlarımızla birlikte yanacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. İsmail Bey çok teşekkür ediyoruz. İnşallah tekrarlarına nasip eder Allah bize ve siz de bu şerhlerde aydınlanırız. Çok daha fazla şey öğreniriz geleceğimizde. Şimdi tabii sevgili Ayşe'ye <laughs> sözü vereceğim ama nasıl vereyim bilmiyorum şimdi. <laughs> Hem bugün kadınlar için önemli bir gün ama Ayşe böyle kadın olarak tanımlanmaktan çok hoşlanmaz diye düşünüyorum. İnsan olarak tanımlanmak ister. Dolayısıyla bu kadınlık <laughs> meselesini bir kenara bırakalım ama yine de önemli bir şey. Ama insanlık meselesinde tabii yine şunu söyleyeceğim. Mesela Hacı Bektaş'ın Anadolu'ya gelişi efsanesinde Anadolu erenleri hep beraber otururken Hacı Bektaş'ın gelmekte olduğunu hisseden
Bir kadın Fatma.
bir kadın kimdi? Fatma Bacı değil mi? Ha? Yani demek ki <laughs> kadınların erkeklerden daha üstün bir becerileri var. Ha? Öyle mi? Peki o zaman anlat bakalım neyse. <laughs>
<laughs> Şimdi böyle paneller falan oluyor. Bakıyorlar kadroda kadın eksik. Ya bir kadın bulsak, kimi bulsak falan. Şu Ayşe'nin ağzı lafı yapıyor, bari şunu çağıralım falan diyorlar. Kadroya öyle şeyden alıyorlar beni, kadın olma kimliğinden falan. Oysa ben de böyle doğrusunu isterseniz dikkatim kadın olmaktan ziyade işte insan olmaya dönük bütün kendi eylemlerimi, fiillerimi de okumalarımı falan da yani çok hatırlamıyorum bu cinsiyet meselelerini. Akıl devreye girdiğinde, idrak devreye girdiğinde akıl denilen yeti ne erkek ne de dişi. Dolayısıyla ben böyle, bu tür meselelerle çok meşgul çocukluğumdan beri olmuş birisi değilim. Evde de böyle yetiştirilmedik, bir Baba Mansur ailesinde yetişmiş birisiyim. Bizim için insan olmak çok önemliydi. Kadın ve erkek kimliğiyle yetiştirilmedik.
Ama ben biliyorum beni niye çağırdıklarını, iyi peki falan deyip gidiyorum. İşte kadıncık falan konuşulacaksa da ya Ayşe konuşur mu acaba falan diyorlar. Çalıştığım bir alan değil ama neyse hadi konuşalım falan. Şimdilik böyle arada kaynıyorum kadın olduğum için yani. Olmasak belki de çağırmayacaklar. Şimdi bir de bir şey daha açıklık getireyim. Fotoğrafta böyle uzun saçlıyım falan. Beni bayağı insan çevirdi. Sen troll müsün, gerçek Ayşe misin dediler. Fotoğrafla alakan yok falan. İşte benim saçım bir müddettir kısa böyle. O yüzden de troll değilim, gerçeğim yani. Zaten sesimden falan tanımışsınızdır. Ekranlardan oradan buradan işte kopyalanabilir bir ses değil galiba. Şimdi çok büyük ölçekli bir konu. Ben önce şu sebeple çok mutluyum. İsmail Güleç'le yıllar yıllar sonra karşılaşmış olmaktan ötürü çok mutluyum. Kendisi bizim Cem Radyo'da benim de 20'li yaşların başında yayın yönetmenliği yaptığım dönemde Amak-ı Hayal diye bir programı Sayın Metin Bobaroğlu ile beraber yapıyordu. Çok büyük ölçekli bir projeydi o. O projede bir yıl boyunca o kadar yolu gitti, geldi, gitti, geldi. Çok büyük bir hizmette bulundu. Kendisine bu vesileyle bir kez daha teşekkür etmek istiyorum ben. O yıllardan sonra, 20 yıl sonra falan karşılaştık hocamla. Hocam çok zarif bir insandır, her zaman öyleydi. Yunus'u anlatırken de, konuyu kapatırken de şunu söyledi. Dedi ki, ben dedi bu toprağın insanına güveniyorum, pırıl pırıldır, bizden kötü insanlar çıkmaz. Biz Yunus'u her türlü anlarız dedi. Bu çok zarif bir laf, çok hakikaten hem iyi niyetten de zarif bir laf. Fakat ben de son zamanlarda hep şunu durup düşünüyorum Yunus'la ilgili. Benim konum Yunus değil ama hazır mikrofonu <laughs> kapmışken konuşayım dedim. Ya yani bu Yunus'u bütün çevreler anladı da hep öyle diyoruz ya, Yunus'u Aleviler de seviyor, Sünniler de seviyor, ateistler seviyor, devrimciler seviyor. Sevmeyen yok, öyle bir adam. Tamam, bunda hiç problem yok. Peki nasıl oluyor da bu taassup bu ülkede deli gibi bir karanlık yarattı? Herkes seviyor da bu Yunus'u. Demek ki bir problem var. Yani bir tiyatronun içerisindeyiz gibime geliyor. Yunus Emre ile bugün ben iletişim kurabildiğimizi düşünmüyorum. Hacı Bektaş'a dokunabildiğimizi düşünmüyorum. Ben bayağı eleştirel yaklaşıyorum bu meselelere doğrusunu isterseniz. Kendimi de katarak öz eleştiri vermemiz gereken bir sürecin içinde olduğumuzu düşünüyorum. Ortada bir tiyatro oynuyoruz. Başta biz Aleviler olmak üzere. Adım da Ayşe bu arada. Tam trolüm ha. Yani adı Ayşe, baba Mansur'u ne oldu belli değil. Ama bir öz eleştiri sürecinde önce kendimi, başta kendimi olmak üzere hepimizi bir Alevilik tiyatrosu içerisindeymişiz gibime geliyor. Hacı Bektaş Veli'yi çok seviyormuşuz, çok anlıyormuşuz.